Murat sen kolyenin üstüne güzelce yazarsın abi. Tamam çavuş. Şuna bak ya. Ben ona çok uğraştım. Ya bu profesyonellik işi çıktığında adam ben bırakacağım dedim. Ya ben <laughs> ona dedim ki... Kimse kendini suçlamasın abi. Kader buymuş diyelim. Hem... Benim... bize tavukçuluk falan ayağı yapıyordu ama... dünden razıydı kalmıyor. Ya. Yaralandı. Hastaneden çıkıp buraya geldi adam abi. Dede olmadan... ...çok tatsız beyler ya. Çok tatsız. Şimdi... ...biz daha gitmeyecek miyiz onbaşı? Emir Emre mor. Emir demiri keser. Önce emir gelecek. Ama ben darlandım. Allah var. Ne gelecekse gelsin. Gelsin de görelim artık. El mi yaman, bey mi yaman? Yine de herkes bir gözü açık uyusun. Her şey hazırlıklı olun. Şuna bakın. Thank <laughs> you.